Gir gir gir. Gir başlattım ben, hadi gir gir.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bomba bir sürpriz olacak çünkü ta Ankara'dan arkadaşlar getirdik Burak'ın çocukluk arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bu arada Burak şu anda yayında. Geç kardeşim.
Saatlerimiz gece 2.
Eğlenceden dönüyoruz.
Şu an Taksim'deyiz. Burak'ın evi Taksim'de.
Arkadaşlar bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şu anda Burak yayında bu arada.
Pasta bulamadık, çiğ köfte aldık.
Çiğ köfte
Süleymanoğlu çiğ köftecileri.
Evet, Burak'ın doğum günü pastasını hazırladık şu anda.
Kanka, tabii.
Özel bir
Şey yap. Bir tane var.
Yok var, iki tane.
Hepsini versene.
Ya.
Bak yaktığın anda giriyoruz içeri, bitti. Saatlerimiz gece 2.
Yayında mısın sen ya? Sen yayında mısın?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Oğlum
Kanka ben gelirim.
Biz öyle bırakalım.
Kanka
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ulan şoklama yaşıyorum ha. Kanka sen
Buraya yayın mı? Burası yayın mı?
Oğlum bir dakika, 1800 kişi yayın yapmamış.
Oğlum çok şok geçirdim.
Baskının kralını yaptık
Lan yapma lan. Oğlum ne İyidir kanka.
İyi kanka, sana ne var?
Aa. Ne haber ya? Oo. Oğlum nasıl oldu bu ya?
Kanka bir haftalık
Aa, Furki ne yapmış ya sen? Ana, oğlum canlı yayında şok yaşıyorum ha. Vallahi
Otur otur ayakta.
Otur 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 otur. Hadi.
Kanka elinde gibi.
Pastayı yedik.
Oğlum bu nasıl bir şey oldu böyle? Ha, üfleyeyim pastayı.
Lazım.
Kanka çok kötü.
Ama dur şey yapma ha.
Ver açı.
Alkış.
Ne diyorsun ya?
Dur diye.
Vallahi arkadaşlar. Planda bir şey değil. Ana. Çok teşekkür ederim. Oğlum bu herifi bir gördüm dedim ne oluyor lan dedim. Şok yaşadım oğlum. Dedim dövecekler herhalde herif.
Muhtemelen capsler çıkar zaten.
Kanka sen ne ara geldin ya?
Kanka dün gece bindik işte Furkan'la birlikte. Gel.
Selamünaleyküm.
Merhaba. Ne haber?
Esmiyor ama.
Esmiyor
Eselim abi.
Kanka sen iyi boğulmuyor musun burada? Açaydın camımı.
Kanka ben şu an boğuluyorum genel olarak.
Zaten açıkmış abi cam.
Oğlum nasıl oldu bu? Ana!
Sıcak ya.
Cambo sen nasıl geldin lan Beylikdüzü'ne?
Hop!
Ya hiçbir yere haberi yok.
Ya biz hep birlikte geldik abi.
Ha, öyleyse.
Şarkı.
Kanka Berk değil de en zor Cüneyt'i getirmek oldu.
<laughs> Kimin fikri lan bu?
Cüneyt'in.
Cüneyt'in.
Oğlum evet.
Ha, Allah sever.
Geçen laf attım. İntikamı alacağım dedim.
Evet arkadaşlar, varsa sorunuz. <laughs>
Kaç yaşına girdin abi?
Hep birlikte bir anda sürpriz yaptık böyle onlar Ankara'dan.
Şimdi zaten burada teker teker alalım konuşalım. Öncelikle Cüneyt Bey'le. Evet, Cüneyt Bey'le konuşalım arkadaşlar.
Alkış.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Biliyorsunuz kendisi çağımızın modern mucidi. Çoğu şeyin üreticisi, dağıtımcısı ve mucidi.
Mucidi. Yok.
Abi var mı cam
Aynen.
Virtüözu Cüneyt Bey.
falan ya?
Cüneyt Bey, bu fikri nereden buldunuz?
Abi bu arada
Geçen...
Evi nasıl buldunuz? Tuna'ya gittiniz.
Hayır.
Evet.
Ev Google Maps'te vardı benim. Buradan özellikle iletişime geçen
Tamam, onu açıklama, onu açıklama. Onu niye açıklama?
Süleyman Apartmanı. Ya ne oldu?
ben cama yerleştim abi.
Konuşurken bir anda aklımıza geldi. Senin geçen Skype'taki güzel bir konuşmamızdan sonra dedim bir intikam vakti geliyor.
Çok sıcak ya. Gel abi.
Hani doğum günü vesaire de aslında şöyle bir planımız vardı. Onu söyleyeyim mi bilmiyorum ama doğum gününe ilgili kimse ilgilenmeyecekti.
Ha.
Kimseye doğum gününü kutlamayacaktı.
Hiç demeyecektik yani.
Ama bunlar iyi arkadaşların olduğu için kutladılar. Ben de mecburen kutladım.
Boş anımıza denk geldi yoksa.
Sonra iki arkadaş, Furkan Berk'le görüşmüyordun galiba.
Kardeşin değil mi bu arada? Ha, tamam. Dedim ulan unuttum adamı, Allah kahretsin.
Berk'le Furkan'ı ayarladım. Ünlü YouTuber o
Tanışmadık ki hiç.
Evet.
da. Tolga oyunda.
Arkadaşlar şöyle bizim bütün tayfa Berk Bey orada oturuyor. Lakapsız Berk Bey.
Gel gel buraya, camın önüne gel.
Oğlum çok sıcak lan.
Gelin abi, burası müthiş esiyor.
Lakapsız Berk Bey.
Ben yerimi buldum abi, evet.
Abi çok acayip bir canlı yayında baskın olayı oldu. Neyse biz yayınımızı bitirelim. Dostlarla hasret gidelim efendim. Burada da iyi ki doğdun diyenler var. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Pastayı göstersene.
Teşekkürler.
Pastayı göster. Orada espri vardı.
Pastayı.
Mizah yaptık o kadar ya.
Pastanın üstünde, ulan pasta da güzel pastaya benziyor ha. Pastanın üstünde ne diyorsun ya yazıyor. Harbiden çok çok güzel lan. Hayvanlar. <laughs> Evet efendim, iyi akşamlar diliyoruz. Biz biraz takılırız herhalde, bir şeyler yaparız. Hadi bakalım, görüşürüz.